Merhaba arkadaşlar. Anne ne yapıyor?
Kelle paça, kuzu kellesi. Şimdi yıkıyorum.
Kuzu kellesi de iyi olur. Her şeye faydalı. Karın herhalde anne o.
Hı hı. Bu da kelle. Kellemizi kasaptan aldık. Üttürdük. Daha sonra şimdi yıkıyorum.
Oo, güzel de olur kelle. Faydalı.
Köyde olsak odun ateşinde közde ütülür, güzel olur. Bunlar da güzel ütmüş, bembeyaz.
Bir gün köye gittiğimizde de çekerik.
İnşallah.
Yaparız bir gün de köyde gösterdik.
Şimdi yıkandı tertemiz.
Hmm.
Önceden de yıkamıştım.
Oo, güzel.
Ocaktaki koyduğum sıcak suyun içine koyuyorum.
Allah be. Çok iyi.
Şimdi şunlar da ayaklar.
Güzel. Bugün de güzel sigara. Raşit alıp yakıyorsun ortalığı.
Bu da karnımız. Kellenin karnı.
Oh mis.
İki tane koysak fazla gelir herhalde düdüklüye. Onu da koyalım.
Oo, niye fazla gelsin ki?
Su atar.
Ha.
Şunlar kalsın. Çünkü iki, iki kelleydi.
Şifa. Şifa bu şifa.
Yani bir buçuk koyak.
Bir buçuk mu koydun?
Hı hı. Tuz atalım.
Tuzunu at. Hmm.
Şimdi ısınmakta olan suyun kapağını kapatıyorum.
Ne kadar duracak hanım?
Bir saat sonra pişer.
İyi.
Kaynayınca da bir gecini indiririz. Bunlar fazla geldi.
Güzel. Tazeymiş, ne güzel.
Kuzu kellesi.
Ne yemerse yersin. Allah. Evet arkadaşlar.
Pişince güzel olur. Biz çok yaparız kelleyi.
Evet arkadaşlar, pişince de göstereceğim size. Ee, annem annem yıkadı.
Hemen hemen her hafta yapıyor.
Sizin gördüğünüz sizin gördüğünüz gibi yıkadı.
Birkaç günden beri yapamadık.
Düdüklümüze koydu. Onu pişmeye bıraktı.
Değil mi anacığım?
Hı hı.
Maşallah.
Arkadaşlar, düdüklümüzde kellemiz paçamız pişti arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ta, yumuşacıkmış, tazeymiş. Her derde de deva arkadaşlar, şifalıdır. Bu kış, kış mevsiminde de güzel olur.
Su, suyu da kendi de vitaminli.
Vitaminlidir.
Lokum lokum bunlar.
Vücudumuzdaki bütün ağrılarımızı dindirir. Şifa niyetine yersek. Çok güzel arkadaşlar.
Bol bol ilik yiyin. Bol bol kelle paça yiyin. Bol bol. Bunu yiyen korona olmaz.
Biz yiyor, on beş güne bir pişiriyor.
Allah herkesin sofrasına nasip etsin inşallah.
Allah'ım Allah'ım şunlara bak. İsmail abi paçayı çok sever arkadaşlar.
Ben sevmediğim hiçbir şey yoktur. Evet, Allah'ın izniyle yerim yani.
Evet. Allah Allah, lokum lokum.
İlik gibi olmuş sıcak şeyden, düdüklüden sıcak ne kadar güzel pişmiş ki kendiliğinden ayrılıyor. Sana.
Güzel olmuş.
Ben çok sevdiğim için karını bir tane fazla aldım.
İki karın yaptık.
İki karın yaptım çünkü biraz daha güzel olsun, daha bol olsun diye. Daha çok seviyorum ya da. Bu da benim.
Anam da güzel, anam da <laughs> anam da güzel yapar. Kuk.
Evet.
Hey.
İşte evimiz böyle işte. Günlük de şey, bugün havada güzeldi, rüzgar esiyor. Yağmur yağsaydı hayırlısıyla sağ güzelce kısmet. İnşallah da yağar.
Allah'ım Allah'ım. Berkoş. Adamım. Berkoş da gidiyor bak hele.
Benim çok güzel de bir yeğenim var ama ileride gösteririm inşallah.
Küçüklerini yerim senin, küçüklerini yerim, yapma.
Bunlar lokum lokum bunlar lokum.
Eser şöyle bir yaptı.
Şifa bunlar lokum.
Yapma. Eser aynadan bak.
Evet, İsmail Bey öyle bekliyor masanın başında.
Bak şöyle yapayım bak Eser, Eser.
Ne yapayım?
Yiyeceğim diye bekliyor.
Evet evet, çok güzel.
Yiyeceğim diye.
Bir tane verebilir misin hayat atsam karından?
İsmail sever.
Bunu güzel karının arkadaşlar böyle olmaz. Doğrasana.
<laughs> Abi doğradım işte.
Atmayın ağzı.
Arkadaşlar bundan da böyle üç tane almak lazım.
Üstüne döküldü.
Atmayın.
Üstüne döküldü böyle yapıyor.
Eşkileyecek.
Atmayın ağzına. Allah.
<laughs> Şey,
Vallahi yarasın.
Üstüne
Çok güzel.
gulu gulu gibi yaptı.
döküldü böyle yapıyor. Babası diyor.
Götürdü vallahi bizim adam.
Berkay.
Götürdü.
Ay sen de ye hadi.
Allah'ını seveyim seni.
Çiğnemeden de yutabiliriz arkadaşlar. Kendiliğinden gidiyor. Çok güzel. Peçeteden bir tane versene.
Ayak vereyim sana. Ayağın güçlensin.
Yok şimdi yemem, ayak içinde yerim.
Anneciğim ya.
Yengeç de gülüyor.
Yapma anneciğim ya.
Peçeteyi versene anne.
Yapma seni yerim. Berkay'ım aslanım. Bir de aslan oğlum.
Çok güzel, çok. Sabahlar bunu aç karnına içeceksin ki mis gibi. Eşki diyeceğin güzel sosuyla.
Allah Allah. Ana düşkün insan böyle olur işte arkadaşlar.
Yiyelim arkadaşlar, yiyelim. Yem, yemeyen de ölüyor, yiyen de ölüyor. Bu dünyaya bir daha mı geleceğim? Yiyeyim bari. Ne yapayım?
Öyle düşünmeyeceğim.
Ne yapayım yani?
İyi yiyecek, güzel yiyecek.
Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Allah bol rızık versin.
Yemeğin de hayırlısını nasip etsin. Her şeyin hayırlısını nasip etsin bu dünyada.
Amin.
Evet.
Çok şükür. Dışarıda da fırtına çıktı arkadaşlar. Kuvvetli bir rüzgar esiyor.
Yağmur gelecek.
İnşallah hayırlısıyla da. Evet anne, doğram, doğrama işlemini bitirdin. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi sosunu yapıp pişireceğim.
Oo, çok güzel olmuş.
Aha, üstelik şöyle. Allah Allah.
Maşallah maşallah.
Şimdi yağ, sal, sarımsağını rendeledim. Yağını koydum tencereye.
Ee.
Çekmeceden şey alayım.
Heh. Evet İsmail Bey.
Evet arkadaşlar, bu akşam cuma akşamı, herkesin de cuması mübarek olsun. Geçtiğimiz gün Miraç Kandili'ydi.
Miraç kandili.
Bu arada herkesin Miraç Kandili de mübarek olsun. Üç aylardayız inşallah. Allah sağ salim Ramazan ayına çıkmamızı nasip etsin. Bütün İslam alemini buradan Miraç Kandili'ni de kutluyorum.
Çok değil anne.
Cumasını da hayırlıyorum arkadaşlar.
Şimdi sarımsağını yağda pişiriyorum. Salçasını koyuyorum.
Güzel de koktu ha. Ne güzel mis gibi.
He, çok güzel olur.
Allah Allah. İsmail abi burada bekliyor valla.
Kedi görünce yere ekmeğine girer.
<laughs> Acıkmış koca. <laughs>
<laughs> Niye güldün lan?
Evet. Allah Allah. Mehmet'in işine güldüm.
He?
Yiyeceğim tabii. Yemezsem hayatta durabilir miyim?
Yiyen de ölüyor, yemeyen de.
Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor bu dünyada.
İster misin?
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok.
Tekrar tekrar onu.
Bunu da tut.
Ne diyorsun ana şimdi?
Şimdi sosunu yapıyorum.
Allah herkese yemek nasip etsin.
Sosunu mu yapıyorsun? Şöyle bir yakından göstererek mi sosunu?
Aha. Göster.
Evet arkadaşlar. Bunun içinde ne var ana?
Sarımsak, salça. Şimdi nane, nane koyacağım.
Elini çek tabi. Nane mi koyacağım?
Hı.
Evet. Allah yazdırıyor. Allah Allah. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Evet İsmail abi. <laughs> Allah'ın sevgisi.
Allah Allah.
Acıktın mı hoca?
Acıktım ya. Acıkmam mı?
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Oy.
Allah Allah.
İsmail paçayı çok sever ya.
Şöyle geç de Mehmet anneme nane vereyim.
Acıkmam ya.
Ya anne ne yapıyorsun?
Lazer düştü üstüme derim.
Hmm.
Sosunu yaptım şimdi.
Oh eline sağlık.
Ee, etini koyuyorum.
Allah Allah. Şifa şifa bunlar. Koronaya birebir.
Şöyle yapayım, boşaltayım.
Dök, dök gitsin öyle. Lokum lokum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Koca bekliyor burada.
Koca bekler. Devamlı kelle alır.
Kelle faydalı. Oh mis gibi koktu vallahi. Allah Allah. Şuna bir bak ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi baharatını atayım.
Gördüğünüz gibi. Böyle bir güzellik ortaya çıktı işte.
Karabiber
Karabiber mi? Tuz attın bana.
atacağım.
Burada
Tuzunu koyalım.
şurada şey mi var? Şey falan mı var?
O pilav yapacağım.
Pilav mı yapacağım onda?
Bulgur pilavı yapacak. Bulgur pilavı.
Bulgur pilavı mı yapacağım?
Hmm, güzel olur bulgur pilavı.
Hı, onun altını yakayım.
Yok.
Yanına da güzel bir soğan eşkiler.
Allah Allah, İsmail abi de biliyor ağzını, ağzının tadını biliyor
Ve yeşilliğimizi
İsmail biliyor.
koca. Allah Allah.
ve yeşilliğimizi de koyarız.
Biraz da yaprak biber. Sonra herkes kendisi ayarlar.
Evet arkadaşlar.
Lokumumuzu, yeşilliğimizi koyarız.
Gördüğünüz gibi. Burada annem şimdi pilav yapacak biraz sonra da.
Bu paçamız.
Evet. Eline sağlık.
Pilav ne zaman olur ana?
O da şimdi olur.
Hadi bakalım.
Pilavımızı yapıyoruz. Şehriyelimiz kızardı. Bulgurunu ekledim. Şimdi suyunu ekliyorum.
Suyunu mu ekledin?
Hı hı. Altını kısalım. Kısık da şeyde pişsin. Biraz da tuzunu atalım.
Bir de kuru soğan kesek ana biraz sonra.
Ha, güzel olur soğan da. Ama akşam
Olsun, dişimizi fırçalarız, ne oluyor? Vitamin var soğanda. Ne yaptın?
tuz.
Tuz mu attın?
Şimdi pişsin.
Kaç dakikaya pişer o?
Pilav mı?
He.
Şimdi pişer.
Şimdi pişer mi?
Suyu sıcak olduğu için.
Ya, iyi. İyi o zaman.
Pilavımız pişti.
Evet arkadaşlar.
Bu da paçamız. Tabağa koyayım.
Allah Allah.
Ne? Yine mi çayı? Kadın içecek şimdi.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Oh mis mis.
Çok güzel oldu. Tamam. Herkese hayırlı akşamlar. Yiyenlere de afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, burada da İsmail abi var.
Hadi herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Tekrardan afiyet olsun. Kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın.
Çekil bakalım.
Anne bu ananasını dolaba.
Arkadaşlar dost, dostlarınıza beni önerin. Büyük bir aile olalım arkadaşlar. YouTube ailesi olalım. Herkese hayırlı günler tekrardan arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.